Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili teraziler, Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi terazi olanlar. Ne yapıyoruz bakalım bu hafta? Evet, çok ilginç bir hafta, farkındasınız siz de. Pazar günü çünkü Güneş'le birlikte ne yaptı? Plüton Kova burcuna geçti. Evet, güzel bir şekilde bomba gibi bir etki. Ne olacak bilmiyoruz çünkü aynı zamanda Uranüs-Jüpiter karesi var. Gerçekten insanı sarsan bir özelliği var. E, biliyorsunuz Plüton iki bin sekiz senesinden beri hep bunu söylüyorum ve her seferinde hatırlatmak istiyorum. Bilgi anlamında kafanıza yerleşsin istiyorum. Tam uzun bir yolculuktan sonra Kova'ya geçti. iki bin yirmi üç senesinde kısa bir süre için Kova'ya geçiş yapmıştı ama tekrar e, Oğlak'a geçip ve tekrar Eylül ayında kısa bir vade, çok kısa böyle bir süre on dokuz Kasım'a kadar kalacak. Ondan sonra tekrar Kova'da olacak. Ve on bir on yani Ekim'in on birine kadar, iki bin kırk dört senesine kadar evet Kova burcundaki yolculuğu başlayacak. Evet, hayatımızın şekli, her şeyi değişecek arkadaşlar. Kökten değişimler, radikal değişimler olacak. Çünkü Kova burcuna geçtiği zaman Plüton hep büyük bir değişimi de başlatır. Diyeceksiniz ki neler başlar ki? Çünkü iki bin sekiz senesinde biliyorsunuz Oğlak burcuna geçtiği zaman büyük soru, zorluklar yaşattı. Özellikle siz sevgili yükselen terazilerin ailevi konular, ailevi olaylar gündemden değişti, sizleri yordu. Yani aileyle ilgili bir yüzleşmeler yaşadınız. Artık Plüton bu konuda sizi aşk evinize, sosyal evinize, hayatınızın böyle tam böyle köşe başı evlerinizin başına getiriyor. Artık siz ne yaparsanız yapın, her şey çok farklı bir şekilde değişecek. Parasal değişimler, sosyal değişimler, hayata bakış açınız, çocuklarla ilgili konular hepsi gündeme gelecek ve radikal değişimlerle hayatınızı yeni baştan kuracaksınız. Yani siz isteseniz de istemeseniz de Plüton size yeni bir çerçevenin içine oturtacak. Evet, ne yapıyoruz sevgili teraziler bu hafta? Öncelikle bakıyoruz Yay burcunda, şöyle bakıyoruz, Venüs var. Evet, Venüs Yay burcunda ne zamana kadar? Çarşambaya kadar. Çarşambadan sonra Oğlak burcuna geçiyor. Yani siz çarşambaya kadar kısa vade, interaktif konular, sosyal medya, sosyal iletişim, organizasyon, analitik gereken konular ve projeler, bütün bunlarla ilgili konular sizin başucu konunuz olacak. Ama hemen akabinde çarşambadan sonra aile ve yuva evinize geçecek. Orada evet birazcık sizi aile sevgisi, aile bağları, onlarla görüşmeler, onların işlerini halletmeler. Çünkü aynı zamanda biliyorsunuz orada Merkür'le de Mars var. Taşınma olabilir, Eşyaların yerleri değişebilir. Ailenizin içinde bazı insanlara destek vermek isteyebilirsiniz. Genç, genç topluluklarla oturacağınız güzel organizasyon konuşmalar olabilir. Yani siz sevgili e, özellikle terazilerin e, Perşembeden sonra e, başka bir konumuz geliyor. O da dolunay gerçekleşiyor. Nerede gerçekleşiyor? Sizin on birinci evinizde. Evet, yeni olaylara karşı tepkisel olabilirsiniz. Gün içinde başlayacak olan bazı konulara daha sonra ilerleyen saatlerde tepki verebilirsiniz. Özellikle öğleden sonra Perşembe günü yapacağınız konuşmalar, görüşeceğiniz insanlar, aranızdaki diyaloglarda biraz sakinleş ve relax olmaya ihtiyacınız var diyoruz sevgili teraziler. Çünkü bazı konular sizin canınızı sıkabilir. Aynı zamanda biliyorsunuz altıncı evinizde bir Satürn var, aynı zamanda bir Neptün var. Çalışma hayatınız ve sağlık evinizle ilgili konulara çok dikkat edin. Dalgınlıklar, özellikle düşme, çarpma, bunlar sizin için önemli biliyorsunuz. Ama Jüpiter'den ve Uranüs'ten güzel etki aldığınız için o küçük ev kazalarına karşı dikkatli olun. Parasal konular çok çok önemli hafta boyunca. Özellikle sürpriz paralarınız gelebilir. Bunlar da çok önemli. Fakat gizli yatırımlar ya da farklı yatırımlar için para ayırmayın. Çünkü Dolunay size kare açı veriyor, Kova'ya zıt açı veriyor ve Uranüs ve Jüpiter'e zor açı veriyor. Lütfen onlara dikkat ederek hayatınızı dengelemeye çalışın. Ne yapıyoruz sevgili teraziler? Özellikle özellikle bu hafta çevremize karşı sakin olalım. Kolay kimseye taviz vermeyelim ama duygularımızı da relax bir şekilde yaşayalım. Maddi konular çok önemli. İnce hesaplar yapalım diyoruz ve siz sevgili teraziler, sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.